Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir çanta yapacağız. Ee, bunlar için gerekli olan kağıt ip ve iki numaralı tığımız. Bu çantanın aynısı reklam olmasın ama bir ünlü bir firmada bin beş yüz liraya satılıyor. İlk önce işlemimizden önce elli zincir çekiyoruz. Bizlerse o kadar paralar vermeyi tercih etmiyoruz bu işi bilen hanımlar. Değil mi arkadaşlar? Şu anda elli zincirimi tamamladım. Şimdi ilk işlem olarak bir kere doluyorum ipimi tığıma. Hemen yanındaki değil yanındakine batıyorum ve çıkarıyorum. Tek çıkışta çıkıp direkt tekrar dolayıp alıyorum ve en son olan bölümden tekrar tığımı geçirip buradaki bölümden tekrar alıyorum. Bu şekilde sonuna kadar aynı işlemi yapıyorum arkadaşlar. Çok kolay yapımı. Onun için o kadar ücretler vermemize gerek yok. Bu çantayı normalde daha uygun elli altmış liraya mal edebiliriz. Sonuna kadar aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Yani elli zincirimizin de tamamını aynı işlemden devam edeceğiz. Arkadaşlar elli sıramızın kırk dokuzuncu sırasını yaptık. Şu anda ellinci sırayı yapacağız. Burada dikkat edilmesi gereken bir püf nokta. Yine sondan alıyoruz. Son bölüme geliyoruz. Çıkıyoruz. Ama bu işlemi burada üç kere tekrarlayacağız arkadaşlar. Yine sondakinden alıyoruz. Yine aynı yere batıyoruz. Bu ikinci. Tekrar aynı şekilde. Üçüncü kez de aynı şekilde yaptık. Çünkü bu bize çoğaltmamız da gerekiyor arkadaşlar. Yine aynı işlemi yapıp bu sefer de, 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 bu sefer de üstten gittiğimiz sırayı alttan giderek aynı şekilde diğer tarafa doğru aynı işlemi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Yine aynı yerden alıyoruz. İkinci göze batıyoruz. Bu şekil bir taraftaki ilk çoğaltmamızı yaparak yine karşı şeride ulaşmış olacağız. Yani buraya. Ben bunu yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer tarafımı da aynı şekilde devam ettim ve sonuncuya geldim. Burada ise aynı işlemi yapıyoruz. Son halimize aynı şekilde üç kere dolduruyoruz son gözümüzde.
iki. Eğer bu işlemi yapmazsak rahat çoğaltamayız ve döndüremeyiz çantamızı da. üç. üç kere yine çoğalttık. Şimdi buradaki bölüme batıyoruz. Diğer üstündeki direkt bu şekil. Yine buradan alıyoruz. Yine buraya. Bu sefer çiftli e, batımlar yapıyoruz arkadaşlar. Tek göze batmayacağız. Çift. Çünkü bu taraftan dönünce tekrar bu tarafa da devam edeceğiz. Onun için buradan aynı işlemi yapa yapa karşı tarafa ilerleyeceğiz. Yine ben ilerleyeyim, geleyim, videodan çok almayayım. Sizler de rahat edin. Diğer taraftaki çoğaltma şeklimizi de şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Burası bu şekil oldu. Direkt dönüyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sıra çoğaltma işlemimize geldik. Burada ise az önce üç kere battığımız bölüme bu sefer iki kere batacağız. Hemen böyle yine buradan alıyoruz. Yine aynı şekilde aynı yerden alıp aynı göze batıyoruz. Çoğaltma işlemimizi yaptık. Yine aynı şekilde dönüp ilerliyoruz. Diğer tarafta da aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Yine hiçbir pürüz olmadan dönmüş olduk. Bakın arkadaşlar, hiçbir pürüz olmadan dönüşümüzü sağladık. Şimdi diğer köşemize de geldik arkadaşlar. Burada ikili çoğaltma yapmıştık ikinci sıramızda. Burada da aynı şekilde ikili çoğaltma yaparak buradan alıyoruz. İşlemimizi biliyorsunuz zaten. Direkt yine buradan. Aynı yere ikinci kez en sondan alıp tekrar batıyoruz. Ve yine en sondan alıp bir üst sırasına batıp işimize devam ediyoruz. Bu şekil işlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Artık hiçbir şekilde çoğaltma yapmıyoruz. Zaten biraz işledikten sonra örgümüz dönmeye başlayacak. Ama dönüşümüzü arkadaşlar içten döndürmüyoruz. Burası ters bölüm. Buradan döndürerek zaten şimdiden dönmeye başladı bu şekil. Buradan döndürerek devam ediyoruz. Hiçbir çoğaltma yapmadan ilerleyelim arkadaşlar. Aynı şekilde bahsettiğimde hiçbir çoğaltma yapmadan ilerlediğimizde arkadaşlar çantamız bu şekil büyüyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi son işlemdeyim. Arkadaşlar buradan itibaren sayarsak otuz sıra. bir iki diye saymaya başladığımızda otuz sıra halinde olacak. Şimdi son sıramızda ise şöyle bir şey yapıyoruz.
Hep bir iç, son ilmekten alarak yapmıştık ama bu sefer ise ağzımızın, yani çantanın ağız bölümünün biraz daha sık olması için direkt bu şekil yapıyoruz arkadaşlar. Yani sık iğne şeklinde bu bölümü de komple etrafını giderek tamamlayalım ki örneğimiz sıkı olsun ve bize yapışı da daha kolay olsun. Komple etrafını sık iğne şeklinde gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, komple etrafını döndüm. Şimdi artık ipimi keseceğim. Bunun için bu işlemi yapıyorum. Bir sıra daha aynı işlemi yapıyorum. Direkt sık iğne alıp iki zincir çekiyorum. İpimi bu bölümden alıyorum. Sıkılıyorum. Şimdi ise içten geçirme yapacağız arkadaşlar. Hem ipimiz yeri belli olmasın hem de ipimiz çabuk açılmaması için. Gerçi içine astar dikeceğimiz için yine fark etmeyecek. Ama yine birazcık da içinden gezdirelim ipimizi. Bu şekil tığımızdan ala ala ipimizin gezdirme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Bu son gezdirme olsun. Bundan sonrasında zaten gerek yok. Tamamdır. Çantamız bu şekil. Şu anda hazır. Şimdi astarını dikelim. Evet arkadaşlar. İç bölümünün astarlanmasını da yaptım. Şu anda iğnelerle tutturdum. Ve ipime benzer normal bir dikiş ipi de buldum. Aynı iple şu anda dikime başlayacağım arkadaşlar. Aynı şekilde hizalarsanız sizler için de kolay olur. Toplu iğne ile astarınızın dikimi. Astarımızı dikip gelelim. İçten dikiyoruz arkadaşlar bu şekil. Dıştan iş yapmıyoruz. Aynı ip olduğunda zaten fark etmez ama içten dikersek bizler için daha kolay olur. Evet, iç astarımızı güzelce diktik. Şimdi sırada ise fermuarımızı oturtturması var. Arkadaşlar şu anda fermuar bölümümüzdeyiz. Benim fermuarım biraz küçük. Bunun farkındayım. Ama kenarlarına model vermek de istedim bir yandan arkadaşlar. İlk önce bu bölümümü iğneledim fermuarımın güzelce. Şimdi bunu iç bölümden kalarak dikkatli bir şekilde dikeceğim. Siz de dikin arkadaşlar. Evet, çantamızın iki taraflı fermuarını güzelce dikmiş bulunmaktayız. Bu taraftan tutarken aynı şekilde böyle ve bu taraftan da aynı şekilde buradan bu şekilde tutarsak Fermuarımız kapanıyor arkadaşlar. Şimdi bunu sırada süslenme zamanımız geldi. Şimdi arkadaşlar bu taraftaki bölüme böyle bir çanta aksesuarı takıyorum. Buradan biraz içten takalım ki çantamız zarar görmesin. Tabi unuttuğumuz bölüm içinde astar var. Astarımızı birazcık halletmemiz lazım. Evet arkadaşlar, aksesuarımızı da taktık. Şimdi ben ikili şekilde iplerimi bir araya getirip de ince bir örgü ördüm. Ama bu ince çok ince olduğu için bu örgüm. Şimdi bir kere daha bunu aksesuar üzerinde öreceğim. İlk önce aksesuarımı geçiriyorum. Bu şekil gördüğünüz gibi. Biraz sıkılıyorum. Aslında örmesek de olabiliyor. Bu şekilde olabilir değil mi? İnce, çünkü çanta da ince. Bu da ince olursa daha hoş olur. Öyleyse bunu bir halledelim. Şimdi çantamızın ip bölümünü de yaptık, tutma bölümünü. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi burasının son süsüne kaldı, kaldık. Bunun içinde yine renkli bir kağıt ipimizi alıyoruz. Püskül yapacağız arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört kere doluyoruz. on dört kere doladıktan sonra arkadaşlar ipimizi aynı eşit şekilde olacak şekilde bir araya getiriyoruz. Ve bir parmak aşağıdan sıkılamaya başlıyoruz. üç kere sıkıladık. Şimdi düğüm atacağız arkadaşlar. Bunun için parmağımızın etrafından dolayıp bu şekil ilk düğümümüzü atıyoruz. Tabii kopardım ben bunu yanlışlıkla. Normalde bir kere daha düğüm atmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben buradan tekrar bir düğüm atacağım. Bu şekilde olabilir. Çünkü kağıt ip olduğu için mutlaka kopabiliyorlar. Koptuğunda da yapacak bir şeyimiz yok. Demokraside çareler tükenmez diyelim bayanlar için. üç düğümümüzü de attık. Şimdi sırada keselim arkadaşlar. Bu iplerimizi buradan bu şekil kesiyoruz. Bunun ucunun püskülünü de bu şekil kesiyoruz arkadaşlar. Böyle püskül. Ben e, daha önceden hazırladım. İki renk daha püsküllerimi bu şekil arkadaşlar. Sizler de hangi renkten yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi bunları monteleyelim. İlk önce arkadaşlar püsküllerimizin orta bölümünü bulmaya çalışıyoruz.
Orta bölümlerini bulduktan sonra hepsini ilk önce bir orta bölümlerini bulalım. Buradan bir düğüm atalım. Bu şekil. Kısımızla keselim. Şimdi ikinci püskülümüzün de orta bölümünü bulalım. Bunun da aynı şekilde ama farkındaysanız basamak şeklinde olacak arkadaşlar. Basamak şeklinde yaparak yine buradan bir kere daha geçirelim. Orta bölümünü bulmuştuk zaten. Şimdi de buradan bir kere daha geçirip beyazından sarısına doğru ikisini de tam orta bölümünden arkadaşlar ilave ediyoruz. Bu şekil. Şimdi üçüncü rengimiz geldi. Bunun da aynı şekilde orta bölümünü ayarlayıp pardon. Şimdi aynı şekilde buradan yine, hatta bunu o kadar uzağa vermeyelim arkadaşlar. Şuradan da itibaren de yapabiliriz. Yeter ki üstte duruyormuş gibi olsun. Ben de sizlerle beraber şu anda yapıyorum süslemeyi. Süslemesi aslında bu şekil değildi ama ben biraz farklılık katayım dedim. Birebir aynısı olmasını istemedim. Bunu da arkadaşlar buraya bu şekil monteleyeceğiz. Aslında incik boncuk da takabiliriz değil mi? Ama çok da süslü olur mu ki o zaman? Bilemedim yani. Biraz da sadelik mi güzel olur ki? Bunu siz kendiniz karar verip kendiniz o şekilde süsleyin arkadaşlar. Yine kağıt ipin acizliğine uğradım. Düğümümüzü atalım. İşte kağıt ipimizi çok çektiğimiz zaman bu şekil kopmalar oluyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Ben sürekli ara ara yaşıyorum bunu. Ne kadar yaparsam yapayım.
Tamamdır. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Çantamız hazırlanmıştır arkadaşlar. Bakın böyle ne kadar şık ve kullanışlı bir çanta oldu. Buradan bu şekilde tutuyoruz. Rahatlıkla açılıyor ve buradan da rahatlıkla kapanıyor. Ellerle tutulabilir. Her şekilde ayarlanabilir. Lütfen arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ne kadar çok beğeni ve yorum bizler için o kadar çok değerli. Biz bu emeği veren arkadaşlar için. Keşfete düşmemiz için de çok önemli. Arkadaşlar çantamızı buradan tutarak bu şekil açıp tekrardan buradan tutarak bu şekil kapatıyoruz. Böyle. İsterseniz buraya da bir halka daha koyup, <laughs> kapatamıyorum videomu bir türlü. Buraya da bir halka daha koyup buna askı da yapabiliriz. Ama ben elde tutmaya yaptım. Hatta kızım bana anne askılı yap ben alayım falan dedi. Ama ben bu şekilde tercih ettim arkadaşlar. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Herkese iyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen başka çantalarda tekrar buluşmak üzere arkadaşlar.